Arkadaşlar merhaba. Bugün size çoban dürümü yapacağım. Babamdan öğrenmiş olduğum bir tarif. Malzemelerimiz bir tane yumurta, bir çay bardağının dörtte bir ölçüsü sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tane yufka ekmeğimiz var. Bu yufka ekmeğimizin yarısından biraz fazlasını dürüm yapmak için kullanacağız. Ee, diğer kalan miktarını da küçük küçük doğrayıp e, tavada yağda e, şöyle bir çevireceğiz. Kıtır kıtır olacak o. Bir nevi ekmek arası ekmek mantığında bir ürün ama çok lezzetli, çok güzel. Ee, şimdi ben küçük küçük doğrayıp size göstereceğim. Arkadaşlar ben bu şekilde minik minik doğradım. Gene elde de doğrayabilirsiniz ama bu şekilde daha kıtır kıtır oluyor. İnce ince doğradığımız için. Tavamıza yağımızı da koyduk. Şimdi tavamızdaki yağımız iyice eridiğinde yufkalarımızı koyacağız içine. Evet arkadaşlar, yufkalarımızı da şimdi ben tavaya koydum. Böyle iyice karıştıracağım. Yağını emdireceğim. Daha sonrasında tavamızın altını kısıp kısık ateşte iyice güzel bir şekilde çıtır çıtır kavrulmasını sağlayacağız. Evet arkadaşlar, yufkalarımız hemen hemen oldu diyebilirim. Böyle kıtır kıtır güzel bir hale geliyor. Daha fazla kavurmak isterseniz daha fazla da kavurabilirsiniz. Ya da şimdi de üzerine yumurtayı kırabilirsiniz. Bu şekildeyken isterseniz içerisine kaşar peynir ve yumurta da atabilirsiniz. Ya da sucuk atabilirsiniz. Ben bu şekilde sadece yumurtalı yapacağım. Ben birazcık daha çıtır sevdiğim için birazcık daha kavuracağım. Arkadaşlar bu şekilde benim yufkalarım bu şekilde hazır oldu. Çıtır çıtır. Sesini duyuyorsunuzdur. Şimdi bunun üzerine bir tane yumurta kırıp karıştıracağım. Evet arkadaşlar, bir tane yumurtayı kırdım. Bu şekilde karıştırıyorum. İçerisine birazcık da tuz ilave ettim. Yumurta iyice pişene kadar güzelce her yerine gelecek şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yufkalarımızı hazırladık. Güzelce kavurduk bu şekilde. Diğer yufkamızın arasına sarıp dürüm yapacağız. Evet arkadaşlar, ben dürümlerimi hazırladım. Yanına güzelce bir bardak çayımı da koydum. Gayet lezzetli bir yemek. Yine dediğim gibi sonrasında isterseniz tost makinesinde ezip o şekilde de ikram edebilirsiniz. Ama bu şekilde gayet lezzetli oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sevinirim.